Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata soslu kek yapacağım. Ama öyle kek değil yani, normal bir kek değil. Ee, bunu yapınca daha iyi anlayacaksınız dediğimi. Hadi gelin yapımına başlayalım. dört tane yumurtayı kabımıza kırdık. Ve bunu güzelce köpürtene kadar karıştırıyoruz. Çırpıyoruz. Şekerimizi, bir bardak şekerimizi ilave ederek tekrar çırpıyoruz. Bir bardak sütümüzü, bunlar oda sıcaklığında olacak. Bir bardak yağımızı ekliyoruz. Köpürtene kadar demiştim. Köpürttüm. Şimdi devam ediyoruz malzemelere. Ee, iki kaşık nişasta. Yemek kaşığı bu arada. Bir buçuk su bardağı un. iki yüz milim bu arada bardak ölçülerim. Ve karıştırıyoruz. Bu arada buna koydum. Unu eledim. Eleyince daha güzel oluyor. Bazen acele ediyorum. Bardakla döküyorum. Ama eleyince daha güzel oluyor. Şimdi kakaomuzu döküyoruz. iki yemek kaşığı kakao. iki paket şekerli vanilin. bir paket kabartma tozu. Karıştıralım güzelce. Karıştırma işlemimiz bitti. Şimdi pişirme kabımıza alalım. Yani borcama, en büyük borcam. Onun içine döküyorum. yüz seksen derecede kontrollü bir şekilde fırına gönderiyoruz. Şimdi çikolata sosumuzu yapıyoruz.
iki su bardağı sütümüzün içerisine bir paket çikolata sosumuzu döktük ve her yere de döktüm. Bunu güzelce ocağın üzerine almadan güzelce bunu karıştırıyorum. Ondan sonra ocağa gidiyoruz. Çikolata sosumuzu yaptık. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Bir bardak sütümüzü içerisine, kekimizin içerisine döküyoruz. Sütün çekmesini bekliyoruz. Şimdi kekimizi dilimlere ayırıyoruz. Çikolata sosumuzu da üzerine döküyoruz. Evet, güzelce yediriyoruz. Süslemesini de yaptım. Siz istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üç çeşit süs kullandım. Bende çeşit çeşit sütler, süsler var. Ee, deneyecek olanlara afiyet olsun. Şu dakikaya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Ee, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.